Engin Akyürek'in Tahir Lekesiz karakteri neden bu kadar çok sevildi? Adım Farah isimli dizi Fox T V ekranında yayınlanıyor ve çarşamba akşamları güçlü bir hikaye ortaya koyuyor. Dizinin başrollerinde yer alan Engin Akyürek ile Demet Özdemir ikilisi de rollerinin hakkını veren performanslar ortaya koyuyor. Ancak izleyici kitlesi açısından diziye gösterilen ilginin azalmakta olduğu gerçeğini de reytingler ortaya koyuyor. Adım Farah dizisinde on üç bölüm geride kaldı. Salı akşamı yayınlanan on üçüncü bölümün reytingleri de ortalamanın altında ve geçtiğimiz bölümler arasında en düşük oranların elde edildiği bir sıkıntıyı da beraberinde getirdi. Adım Farah dizisi otuz bir Mayıs çarşamba akşamı on dördüncü bölümü ile birlikte sezon arası verecek. Şimdilik gelen bilgiler yirmi altı bölüm garantisi olduğu yönünde. Yani ikinci sezonda da on iki bölüm daha izleyiciler diziyi seyretme fırsatı bulacak. Tabii ki dizinin devam edebilmesi reytinglere bağlı olacaktır. Ancak Adım Farah dizisinde yurt dışındaki dizi hayranlarının ortaya koyduğu müthiş hayranlığın, yurt dışı satışlarına da olumlu yansıması bekleniyor. Bu durumda Adım Farah dizisinin ikinci sezonda şansını biraz daha artıran bir unsur olarak değerlendirilebilir. Engin Akyürek'in canlandırdığı Tahir Lekesiz karakterine yönelik de izleyicilerin çok olumlu yorumlar yaptığını görmekteyiz. Akyürek'in ortaya koyduğu performans ile Tahir karakteri unutulmaz dizi karakterleri arasına katılacak gibi gözüküyor. Peki bir mafya üyesi olan, kötü işlere bulaşan birisi neden bu kadar çok sevilir? Aslında Tahir'in bu kadar kötü bir hayatın içinde olmasına rağmen içinde kalan sevginin büyüklüğü dizi hayranlarını çok etkilemiş gibi gözüküyor. Tahir'in özellikle Kerimşah ile kurduğu diyaloga bakıldığı zaman karakterin neden izleyiciler tarafından çok sevildiğini anlayabilirsiniz. Bu kadar kötü bir hayatın içinde olmasına rağmen içindeki sevginin büyüklüğünü Kerimşah sahneleri ortaya koyuyor. Tabii ki zor durumda olan bir kadını ve oğlunu sahiplenmesi, onların için canını tehlikeye atması ve tüm bunları da içindeki iyi insan yönlerini çıkartan unsurlar olması da önemli. İşte bu nedenle zıtlıklarla dolu Tahir Lekesiz karakteri izleyicileri etkiliyor. Engin Akyürek de bambaşka bir dünyanın içinde olan böyle bir karakteri canlandırarak oyunculuk kariyerinde çok farklı bir deneyim de yaşıyor. Diziyi yurt dışından seyreden çok geniş bir izleyici kitlesi var ve hikayedeki bu insani özellikleri öne çıkartan çok fazla yorum yapıyor. Yurt dışındaki Adım Farah dizisine olan ilginin Türkiye'de olmadığı gerçeği de ayrı bir vaka. Sonuç olarak, Adım Farah dizisindeki Tahir Lekesiz karakterinin zıtlıklarla dolu hali ve insani özelliklerin her zaman izleyicileri etkilediği gerçeğini görmekteyiz.